Sevgili gençler, günümüz dünyası hızlı dijital dönüşüm, yapay zeka, enerji verimliliği ve akıllı üretim gibi alanlarda yetişmiş donanımlı mühendislere ihtiyaç duyuyor. Gaziantep İslam Bilim ve Teknoloji Üniversitesi Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültemizde bilgisayar mühendisliği, elektrik elektronik mühendisliği ve endüstri mühendisliği bölümlerimizin her biri işte bu ihtiyaç duyulan alana cevap vermek için yüksek donanımlı mühendisler yetiştirmek amacıyla güçlü bir vizyona sahip. Son dönemde hayata geçirdiğimiz intörn mühendislik sistemi ile öğrencilerimiz mezun olmadan önce gerçek iş ortamlarında deneyim kazanıyor ve mühendislik bilgilerini sahada uygulama fırsatı buluyor. Eğer siz de geleceğin teknolojilerine yön vermek, üretmek ve iz bırakmak istiyorsanız sizi Gaziantep İslam Bilim ve Teknoloji Üniversitemize bekliyoruz.